Rabıta hakkında insanlar kendi aralarında çok konuşurlar. Rabıta hakkında çok konuşurlar ve e, sofilerinde akıllarında karıştırırlar. Kendi anlayışlarına göre, kendi akıllarına göre ayetlerden de deliller getirirler ve derler ki bu şirktir. Şimdi Allah razı olsun. İnsanlar hele hele bu insanlar yani e, bir de alim kisvesi altında olan böyle bir etiket taşıyan insanlarsa eğer bunlar nasıl oluyor da e, bu şekilde söylüyorlar bunu anlamak mümkün değil. Çünkü delilere getirdikleri ayetler derler ki Allah Teala Zümer suresinde buyurdu ki biz onlara ancak bizi Allah'a yaklaştırsın diye tapıyoruz. Derler ki siz işte gözünüzü kapatıyorsunuz, mürşidinizi düşünüyorsunuz. Bak evvelden müşrikler de böyle yapıyorlardı. Hatta böyle yaptıklarını Allah ayette buyurdu. Dedi ki biz onları ancak bize Allah'a yaklaştırsın diye tapıyoruz. Bak müşrikler dediler ki tapıyoruz. Ya kim kime tapıyor burada? Yani rabıta tapmak mıdır? Rabıtanın tapmakla ne alakası var? Ama onlar bunu tapmak olarak kabul ediyor. Tapılırsa tabii ki şirktir, tabii ki insanı küfre götürür. Burada ne tapmak niyeti var, ne kastı var, ne de böyle bir usul var. Böyle bir şey mümkün değil. Ama onlar bunu bu şekilde değerlendiriyorlar. Onların o şekilde değerlendirmesi bizim de ee, bizi bağlamaz. O kendi sorunları. Öyle değerlendirebilirler, öyle değerlendirebilirler. Çünkü Allah dostlarını hangisine bakarsan bak, bütün tarih boyunca rabıta olmadan bu iş olmayacağını binlerce, yüzlerce sohbetlerle belirtmişler. Ha birisi bu böyledir diyor diye, kafası çalışmıyor diye onların sözü bizi ilgilendirmiyor. Tapmıyoruz. Tapılmaz. Düşünmek ayrı bir şey, tapmak ayrı bir şey. Ya şimdi o düşünme kısmına da geleceğiz. Ondan sonra başka bir tane ayet, Bakara Suresi 65. ayet örnek vermişler. Demişler ki, insanlar içinde Allah'tan başka bir takım eşler tutup, onları Allah'ı sever gibi sevenler vardır. Bu ayeti de dil gösteriyorlar insanlar içinde Allah'tan başka bir takım eşler tutup onları Allah'a sever gibi sevenler vardır. Yani bu nasıl bir anlayışsızlık? Allah gibi sevmek ayrı bir şey, Allah için sevmek ayrı bir şey. Allah gibi sevmek ayrı bir şey, Allah için sevmek ayrı bir şey. Allah için sevmeyi Allah gibi sevmek olarak değerlendiriyorlarsa bu da onların problemi. Böyle bir şey yok. Sahabeler Peygamber Aleyhisselam'ın elinden tuttukları anda onu öyle sevdiler, öyle sevdiler ki onun içinde, Allah içinde mal, can, kanlarını, ruhlarını, evletlerini, her şeylerini feda ettiler. Bu sevgiden kaynaklanıyor. Sevmekten kaynaklanıyor. Ona olan sevgiden kaynaklanıyor. Sevmek başka. Peygamber Aleyhisselam'ı sevmek başka. Haşa. Onu Allah gibi sevmek başka, Allah için sevmek başka, Allah gibi sevmek başka. Bütün bunların insanı hesapla samanı e, birbirine karıştırıyorlar. Allah razı olsun. Şimdi, Rabıta'dan bahsediyoruz. Rabıta'nın kelime manası biliyorsunuz, düşünmek değil mi? Düşünmek, tefekkür etmek. Daha çok çok e, şekilde tarif etmişler. Fakat, aleyküm selam e, Kısacası, düşünmek mi, tefekkür etmek. Şimdi neticede biz insanız. Allah bir sürü mahluk yaratmış. Bu mahlukların içerisinde insan denen bir mahluk yaratmış. Bu insan denen mahlukun en büyük özelliği de düşünmektir. En büyük özelliği düşünmektir. İnsanı insan yapan asıl vasıftır yani. Düşüncesidir. Hiç kimse hiç kimse sen düşünme diyemez. İnsan düşüncesini durduramaz ki. İnsanlık vasıdır düşünmek. Ve insanlarda da hep bir şey, yani inansa da inanmasa da kafir ya da Müslüman fark etmez. Herkes bir şey düşünür. Mutlaka bir düşünce içerisindedir. Vallahi. Ya kendi işini düşünür, ya ahireti Allah'a düşünür, ya da yapacağı üç kağıtların hesabını yapar. Ama mutlaka bir şeyler düşünür. E şimdi bu düşünce engellenemeyeceğine göre, o zaman insanların bu düşüncelerini kontrol altına alması, niyetlerini düzeltmesi, düşüncelerini disiplin altına alabilmesinin bir ölçüsüdür, bir yoludur rabıta. Rabıta insanın düşüncelerini kontrol altına almasının bir ee, usulüdür. Yoksa rabıta ve maksat sadece ve sadece mürşidi düşünmek demek değildir. Çünkü rabıta bir özel olarak, ders olarak yapılan rabıta vardır. Bir de insanın günlük yaşamında hayatının her anına yansıyan rabıtası vardır. Düşünceleri vardır ders olarak yapılan rabıtı evet belirli zamanlarda belirli usullerde yapılır ki bu yapılan rabıtadan maksat da büyükler belirtmişlerdir. Mürşidin şeklini düşünmek değil. Ondaki ilahi feyze, ilahi nura talip olmak, ondaki yüksek sıfat ve ahlaklardan da nasiplenmektir. Yani insanın kendisini sevdiğine mürşidine benzetmeye çalışmasıdır. Bir insan sevdiğini düşünür, bu elinde değildir ki. Adam çocuğu düşünüyor, çocuğunu seviyor hasret ayrı kalmış. Sen çocuğun düşünüyorsun da şimdi müşrik mi oldun? Şirke mi düştün? Sen niye Allah'a düşünmüyorsun da çocuğun düşünüyorsun? Var mı böyle bir şey? Ya da buna benzer. İnsan sevdiğini düşünür. İnsanın sevdiğini düşünmesi insanı şirke götürmez. Eğer insan haşa haşa Allah kastıyla düşünürse şirk olur. Zaten Allah'ın zatını düşünmek diye bir şey de söz konusu değil. Allah'ı niye düşünür? Allah düşünülmez ki zaten. Hadis yok aleyhisselam buyurmadı mı ki siz Allah'ın zatını düşünmeyin. Çünkü onu düşünmeye güç yetiremezsiniz. Böyle bir şey küfürdür. Şirktir. Allah'ı düş Allah düşünemezsin. Peygamber aleyhisselam. E, Peygamber nasıl düşünelim? Biz onun zamanında olmayı hayal ediyoruz. Keşke onunla beraber olsaydık diyoruz. Keşke biz de onu zaman ona yardımcı olsaydık diye düşündüğümüz zamanlar oluyor. Ama Peygamber Aleyhisselam'ı gözümüzün önüne getiremiyoruz. Çünkü görmemişiz. Keşke onunla beraber olsaydık diyoruz. Fakat Allah bize onun varisini nasip etmiş. Onun vekilini nasip etmiş. Ve biz onu Zahiren gördük. O yüzden insanın gözünün gördüğünü düşünmesi kolaydır. Gözünün gördüğünü düşünmesiyle elde ettiği hususlar da vardır. Şimdi, hani büyükler demişlerdi ki, kalp göze bağlıdır. Kalp göze bağlıdır. Gözdeyi görürse, kalp o hale göre e, şekil alır. Şimdi ne olursa olsun, soğukta yürüyoruz, İnsanlar kadın ya erkek fark etmez. Karşı cinsten birisini gördükleri zaman bakıyorsunuz ki, insanın nefsinde bir takım değişiklikler oluyor, insanın kalp hali değişiyor, insanın e, nefsini duygular kaplıyor. Gördün, hemen adamın kalp hali değişti. Ya da insan bir iş yapıyor. Bankada çalışıyor, bir yerde çalışıyor. Önünde çok paralar var. Tepe böyle tepe gibi paralar masanızda yığılmış. Adam o paralara bakarak, o paraları görerek gayri ihtiyarı elinde olmadan geleceğe planlar yapıyor. Hırs kaplıyor. Şu benim olsaydı bunu böyle yapardım, şöyle yapardım, böyle yapardım diye hırslar kaplıyor. Veya bir kimse nefret ettiği birisini gördüğü zaman sevmedi, kanlısını gördü, hani kavgalı kavga ettiği birisini gördüğü zaman bir anda kalbin hali gene değişiyor ve içli gene kalbi gene hırs kin nefret kaplıyor. Veya bir kimse çok sevdiği birisini gördüğü zaman hemen gönlün merhamet oluşuyor, şefkat oluşuyor, yumuşaklık oluyor, gönlün hali hemen değişiyor. Bak gördüğü zaman ne gördü? Kalp ona göre şekillere giriyor. Öyle değil mi? Şimdi Aleyhisselam sahabelere buyurdu ki Siz Allah dostlarını ziyaret edin. Sahabeler sorular, ya sorular. Biz onları dediler nasıl tanıyacağız? Nasıl tanıyacağız? Gördüğümüz zaman. Nasıl biliriz ki o Allah dostudur? Aleyhisselam buyurdu ki onlar görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatırlar. Görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatırlar. Şimdi başa geliyoruz. Tekrar başa geliyoruz. Bir insan tek başına evinde oturuyor, balkonda çay sigara içiyor, kendi kendisine düşünceler dalmış. Bu arada bugün yolda gördüğü, o nefret ettiği, kavga ettiği adamı düşünüyor. O adamı düşünüyor. Karşısında adam falan yok. Ama düşünüyor. O adamın bir anda kalp hali gene değişir. O insanın kalp hali gene değişir. Halbuki ortada adam filan yok o kadar kızar ki, kendi kendine konuşur. Hatta kendi kendine böyle el kol hareketleri yapar kızgınlığında. Ya adam falan yok karşında. Sana bağıran çağıran da yok. Sadece düşündün, adam hayal kalktı. Kalp hali değişti. Ya da o sevdiğini düşünüyor. Ailesini düşünüyor, çocuğunu düşünüyor. Onu düşünürken başlar böyle gözünden yaşlar akıtmaya. Kalbin hali gene değişiyor. Gördüğün zaman kalp hali ne hale geliyorsa, düşündüğü zaman da aynı hale geliyor. Allah razı olsun. Allah dostları görüldüğü zaman neyi hatırlatıyorlar ise düşünüldükleri zaman da aynı şeyi hatırlatırlar. Yani Allah'ı hatırlatırlar. O yüzden Allah dostları düşünmek zahiren insanı edebe sokar. Edebe sokar diyorum. Zahir edebe sokar. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz hadiste buyurdu ki: "Eğer ki sizler, eğer ki sizler Allah'tan kendi kabilenizin içerisindeki bir büyükten korktuğunuz kadar korkacak olsaydınız bu sizin kurtuluşunuz için yeterdi. Tekrar ediyorum. Eğer ki sizler Allah'tan kendi kabilenizin içerisindeki bir büyükten korktuğunuz kadar korkacak olsaydınız bu sizin kurtuluşunuz için yeterdi. İnsanların korktuğu bir sürü kimse var çevresinde. Kimisi babasından korkar, kimisi dedesinden korkar, kimisi askerden korkar, kimisi polisten, kimisi validen, kimisi padişahtan. Herkes birilerinden korkar. Onlardan korktuğu için de kendisini böyle kontrol altına alır. Aman ha onun yanında yanlış yapmayın, yoksa kafamı kırar. Hiç kimse babasının yanında ayaklarını uzatıp oturamaz. Babasının yanında küfür ederek konuşamaz. Ya da sevdiği, saydığı birisinin yanında bu yanlışları yapamaz. Dolayısıyla Allah dostları insan düşünmekle zahirini, bedenini, dilini, elini, ayağını, gözünü edebe sokar. Bu insanlar arası ilişki tanzim eder. Onu düşünmekle insanın gönlüne Allah gelir ki bu da adamı aynı zamanda iç aleminde de zikrettirir. Dışını edebe sokar, gönlünü de zikre sokar. Allah razı olsun. Hatta bu manada hadisi kutsi de allah Teala buyurdu ki hadisi kutsi de buyuruyor ki şüphesiz kullarım içerisinde benim velilerim ve halk içinde seçtiğim dostlarım öyle kimselerdir ki şüphesiz kullarım içerisinde benim velilerim ve halk içinde seçtiğim dostlarım öyle kimselerdir ki ben zikredilince onlar hatırlanır onlar hatırlanınca ben zikredilirim. Allah Teala böyle buyuruyor. Allah Teala böyle buyuruyor. Onlar hatırlanınca ben zikredilirim buyuruyor. Allah Teala onları seçmiş. Halk içerisinde, kulları içerisinde seçmiş. Hatta Şura suresinde Şura 13 ayeti kerimede Allah Teala buyuruyor ki Allah dilediklerini kendisi için seçer ve ona yönelenleri hidayete erdirir. Ona yönelenleri hidayete erdirir. Lokman suresi. Bana yönelenlerin yoluna uy. Bana yönelenlerin yoluna uy. Alusi bu ayette diyor kamil insanlara uyup nakıslardan yüz çevirmeye kamil olanların nakıs olanları kemale erdirmesine işaret vardır diye tefsir etmiştir bu ayeti. Allah razı olsun. Bu konuda, bu konuda, şimdi hani hadis-i şerifte aleyhisselam buyuruyor ya, kişi arkadaşının dini üzerinedir. Ya da kişi arkadaşının haliyle hallenir. O yüzden atasözü vardır. Bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Buna benzer örnekler hadislerle de, ayetlerle de, atasözlerle de çok çok örnekler verilebilir. Netice itibariyle insanlar iyilerle beraber iyi olur, kötülerle beraber kötü olur. İyilerle beraber olmanın da şekilleri vardır. İyilerle beraber olmanın şekilleri vardır. Yani bir insan birisiyle ya zahiren maddi anlamda beraber olur ya da gönül aleminde beraber olur. Gönül aleminde, içinde, düşüncesinde beraber olur. Bunun sebebi ona olan sevgisidir. Tabii ki eğer ki bu sevgi varsa, eğer bu sevgi varsa. O yüzden Allah Teala ayet-i kerimede buyurdu ki: "Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadık kullarınla beraber olun. Sadık kullarınla beraber olun." Emir mi? Alsa emir. Emirse emir. Sadık kullarınla beraber olun. Peki bu sadıklar kimler? Ben miyim? Sen misin? O mu? Sokaktaki mi? imam mı? Kim? Sadık kim? Sadık kimseler onlardır ki Ezeli ervahta daha bu dünyaya gönderilmeden önce Allah'a vermiş olduğu söze bu dünyaya gönderildikten sonra o sözü bozmayıp ahdine vefa gösteren kimselerdir.